Merhaba, ben atık çöp kağıtlarından oluşmuş bir kalem kutusuyum. Lütfen beni çöpe atmayın.
Eski bir karton parçasıydım. Şimdi kalemlik oldum. Kalemlere ev sahipliği yapıyorum.
Atık bir kartondum, şimdi oyuncak bir tırtıla dönüştüm.
Merhaba, beni çöpe atıyorlardı ama Elif beni saate dönüştürdü ve odasına astı.
Merhaba, biz kalem kutularıyız. Atıklardan oluşturulduk. Eğer atıklardan oluşmasaydık şu an çöpte olurduk.
Merhaba arkadaşlar. Ben bir gitarım. Kartondan geri dönüştürülerek yapıldım. Arkadaşlarım olmasaydı çöp olarak çöpte kalacaktım. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben bir bardak kutusundan ve içinden çıkan kartonlardan oluşturulmuş bir kalemlik ve rafım.
Merhaba arkadaşlar. Ben kartondan yapılmış bir kamera ve mikrofonum. Arda beni geri dönüşüm olarak kullandı. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bir kalemliğim. İlaç kutularından oluşturuldum. Çöpe gitmekten kurtuldum.
Merhaba, benim adım Fırındır. Ben atık kağıt geri dönüşümden oluşurum.